Selam millet, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerikle karşınızda olacağım. Bugün sizlerle şu anda da elimde gördüğünüz bu canavar işi inceleyeceğiz. Evet, normalde burada ara çekim falan olur normalde. Yani ışığı farklı farklı yerlerde çekip onları gösterirler. Ama maalesef ben şu anda yapamadım. Çünkü e, telefonum berbat bir telefon. Tost makinesi gibi çekiyor diyebiliriz. Zaten tek kamerası var. Oradan bile anlayabilirsiniz. E, kaç yıl önce tek kameralı telefonlar vardı <laughs> diyebilirim. Ve e, konuyu kapatayım. Şimdi ışığa dönecek olursak, ışık arkadaşlar gerçekten fiyat performans ürünü bir ışık. Şimdi hemen özelliklerini anlatmaya başlayayım. İlk başta arkadaşlar kutusu şöyle bir kutu. Bu kutunun <laughs> düzü burası mı burası mı anlayamadım. Gerçekten çok berbat bir kutu yapmışlar. Ama büyük ihtimal burası kutunun yüzü oluyor. Şu anda gördüğünüz kısım. Kutu içeriği ise arkadaşlar şöyle. Hemen söyleyeyim. Tabii ki ilk olarak böyle bir ışık çıkıyor arkadaşlar. Godox L E D yüz yirmi altı çıkması gereken <laughs> şey zaten. İkinci olarak arkadaşlar şunun sarı filtresi çıkıyor. Bu normalde şu anda beyaz. Bunun buna yani bunu çıkarıp bunu takabiliyorsunuz. Böyle bir renginiz biraz da sarı oluyor. Hatta hemen takmayı da göstereyim. Arkadaşlar ben ilk başta nasıl çıkaracağım bilemedim. E, şöyle çıkıyor arkadaşlar. Şunu şöyle ittiriyorsunuz. Şöyle bir tık sesi geliyor. Kırılma falan yok. Bu normal bir şey arkadaşlar. Çıktı şu anda. Bunu da normal şöyle takıyorsunuz. Bu şöyle bir tırtıklı bir yüzey var. Orası arkadaşlar sonuna gelecek. Yani şöyle olacak. Tırtıklı yüzeyi de şöyle göstereyim. Şu anda gözüküyor sanırım. Aynen şu anda gözüküyor. Hemen şöyle takıyorsunuz. Bu sonuna gelecek arkadaşlar. Dikkat edin, zaten büyük ihtimalle girmez. Şöyle tık sesi gelince böyle şu anda sarı filtre olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu hemen çıkarıp beyazını takacağım. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay. Diğer bir e, kutu içeriği ise arkadaşlar kullanım kılavuzu ve kağıtlar. E, kullanım kılavuzu ve kağıtları <laughs> zaten Türk adetidir bu. Hiç okunmaz bile, direkt atılır. Ben atmadım. E, bu arada garanti kağıdı da veya faturası da içinde galiba. E, böyle bir sürü kağıt çıkıyor. Bu faturaymış. Bunu göstermeyeyim. E, böyle Godox'un bir kağıdı çıkıyor. E, bu büyük ihtimal naftalin. Naftalin olmayabilir, bilmiyorum. Burada böyle bir kağıt çıkıyor. Çince bir şeyler yazıyor. Tabii ki de bilmiyorum. Ve e, ışığın çıktığı kutu da bu oluyor. Şeffaf bir kutu. Kullanım kılavuzu ise hemen şurada şöyle bir kullanım kılavuzu var. Şimdi bunları hemen e, şöyle köşeye atalım. Kutu içeriği bu kadardı arkadaşlar. Kutudan e, zengin bir kutu içeriği yok. <laughs> Zaten ne olsun, sonuçta bu bir ışık. Şimdi arkadaşlar fiziksel özelliklerine gelelim. Bu canavarın ağırlığı iki yüz seksen gram. Boyutları ise şöyle, bu arada boyutları falan takmayanlar olabilir. Yalnız bazı arkadaşlar takıyor, o yüzden söylemek istedim.
Yatay olarak on dört santim, dikey olarak on santim, kalınlık olarak da dört santim yazıyor kendi sitesinde. Işık gücüne geçelim arkadaşlar. Işık gücü yedi buçuk watt deniyor ve renk sıcaklığı ise beş bin beş yüz kandela ile altı bin beş yüz kandela arası deniyor. Şimdi bunu çalıştırmamız için tabii ki de pil veya adaptör lazım. Onlardan biraz biraz bahsedeyim. Pil e, girişi arkadaşlar hemen buradan açıyorsunuz. E, şöyle sağa doğru ittir, ittiriyorsunuz diyebilirim. Aynen sağa doğru ittirdiğinizde bakın şu anda pil girişi açıldı. altı tane pil takmanız lazım. Gerçekten biraz fazla pil takmanız lazım. Bu arada gitme süresi de e, bir saat olması lazımdı. Bu arada bunlar kalem pil, yani A A diye geçer. A A pil yazdığınızda çıkar zaten. altı X A A pil almanız lazım. Yani altı tane. Bu arada bunların ömrü de bir saat. bir saat içinde tüm pillerin ömrü bitiyor. Ömrü biraz az olan piller tabii ki de e, mantıksal olarak da az ışık verdi. Benim tavsiyem size adaptörle kullanmanız veya illaki pille kullanmanız gerekiyorsa D S L R kameranız falan olabilir. Şarjlı pil alın arkadaşlar. Şarjlı pille tekrardan şarj edip tekrardan kullanabilirsiniz. Şimdi hemen takalım ve adaptör konusuna gelelim. Hemen şöyle e, kitlemeyi bırakıyoruz arkadaşlar. Yani aşağı doğru çekiyoruz ve e, takıyoruz ve şu anda taktım gördüğünüz gibi. Adaptör için arkadaşlar zaten e, şurada bir yer oluyor. Netledim bakayım. Aynen şurada bir yer görüyorsunuz zaten. Burada e, on off tuşu var ve burada da e, ayarlama şeyi var. Ayarlama butonu. Parlaklık açıp kısma butonu. Bunu arkadaşlar ben S-Link'ten şöyle bir adaptör aldım. Ucu şöyle. Modeli de bu arada S-Link S L yüz otuz beş A. Bunu da zaten açıklama kısmında koyarım. Bu arada ışığını da açıklama kısmında koyarım. Bu arada adaptör alacakları da e, yani bunu almayacaksanız da şöyle almanız gerekiyor. altı dokuz ve D C güç girişi olması, güç desteği olması lazım. Yani altı watt voltla mı ne? altı V yazılıyor işte <laughs> bilmiyorum. O zaten adaptörün üstünde yazar. altı ile dokuz arası watt değeri olabilir veya V yazıyor. W watt diye biliyordum. V yazıyor. Onun altı ile dokuz arası olması lazım. Ve bir bu, ben normalde bu sitesinde falan da yazmıyor. Ben satıcıya sordum kaç amper almam lazım. Satıcı bir buçuk amper dedi. bir buçuk amperin amperde böyle büyük A yazıyor veya küçük A da olabilir. Sonra ben bir buçuk bulamadım ve iki aldım. <laughs> Herhalde bir şey olmaz. Yani ben şu ana kadar çalıştırdım. Bu arada adaptörde otuz kırk lira civarı olması lazım. Adaptörün içinden de hemen kutusu şöyle bir şey arkadaşlar. Ee, şöyle. E, kutusundan da birkaç e, kablo çıkıyor. Bu arada e, benim aldığım yer şöyle bir şey dedi. Kutusundan çıkan Android kablosuyla takma dedi. Yani telefonunu bozar dedi. Hemen şöyle göstereyim. E, şöyle birkaç tane dönüştürücü çıkıyor arkadaşlar. Android kablosu da şu oluyor. Gerçi bu biraz eski telefonlarda kaldı artık. Artık Type-C oluyor. Hemen şöyle gösterdiğim zaman inşallah netlemiştir. Şu anda netledi arkadaşlar. Böyle bir e, kablo benim telefonuma uyuyor. Benim telefonumda göstereyim şöyle girişini.
Benim telefonuma uyuyor arkadaşlar. Yalnız adam e, bozar dedi. Bence de takmayın. Ama gerçekten doğru bilgimi bilmiyorum. Ama büyük ihtimal bozabilir. Şimdi uyumluluk konusuna gelelim. Arkadaşlar uyumluluk olarak D S L R kamerayla uy- uyuyor. Ve çoğu tripodla uyuyor. Zaten bu tripodların girişi evrensel oluyor diye biliyorum. Şöyle bir giriş varsa arkadaşlar tripodunuzda uymuştur demektir. Ee, bu genelde tüm tripodlarda oluyor. Bu arada bunun girişi de şöyle göstereyim hemen. Böyle bir e, altın uçlu bir girişi var. Yalnız gerçek altın değildir tabii ki de. Yoksa bu kadar ucuza satılmaz. Bu arada fiyatı da üç yüz lira. Gerçekten e, bu ışığa göre bence güzel bir fiyat. Şimdi hemen takalım, bir çalıştıralım. Ben adaptörle bağlıyorum arkadaşlar. Adaptörün giriş girişi de şurada. Hemen şöyle taktığınız zaman hemen takalım. Ve şu anda çalıştı. On off'un, on off'ta da e, on yaptığım zaman şu anda çalışır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir e, ışık. Şöyle fulllediğimiz zaman arkadaşlar bayağı bir ışık verdiğini söyleyebilirim. E, şöyle kendime tuttuğum zaman gözümü bayağı bir alıyor. Ben bunu e, videolarda, bende bu arada bir tane daha tripod var. Tripoda bağlayacağım ben bunu. Videolarda şu şekilde konumlandıracağım arkadaşlar. Şöyle göreceksiniz. Tabii şu anda tam görünüm olmayacak. Ve full'de de kullanmayın bence. Biraz daha kısmanızı tavsiye ederim. Hemen geri geldiğimiz zaman şimdi şunu çıkartalım arkadaşlar. Ee, burada birkaç tane yükseklik ayarı diyebilirim. Yani küçücük de olsa yükseklik ayarı var. Burada biraz dönmesini sağlıyor bu arkadaşlar. Bunu da açtığımızda e, şöyle e, bir sürü şekil verebiliyorsunuz. Buna da ayrıyetten şekil verebilirsiniz. Mesela şöyle yapabilirsiniz veya şöyle dik tutabilirsiniz. Ee, böyle ileri veya geri birkaç tane şekle sokabilirsiniz. Bu arada bu Godox L E D altmış dörtte yok. L E D altmış dörtte bir düşük modeli, bir düşük modeli L E D otuz iki, bir tane de yüksek modeli vardı diye hatırlıyorum. Ben bunu arkadaşlar bir de size bu videoda akşam çekiminde göstereceğim. Orada da kısa bir görüntü olacak. Akşam hem e, lambamı açmışken göstereceğim. Lambamı açıp artı bu ışığı ekleyip göstereceğim. Hem de lambayı kapatıp sadece bu ışıkla e, göstereceğim size görüntüyü. Bakalım ne kadar etki ediyor. Yani sabah şu anda benim gün ışığım. Bende kaç tane cam var? bir, iki, üç tane cam var. Bir tanesi arkadaşlar büyük cam. Diğer ikisi küçük cam ve şu anda lambam da açık. Yani şu anda bayağı bir e, ışık kaynağım var. Hem doğal hem de e, yapay. Arkadaşlar şu anda sadece lambam yanıyor. Yukarıda bir tane dört ampullü bir lambam yanıyor şu anda sadece. Şimdi ışığı açıyorum. Şu anda açtım ve şu anda en düşük e, sıcaklıkta, pardon parlaklıkta. Ve şu anda böyle bir farkı oldu. Hemen en yükseğe alayım arkadaşlar. Şu anda da en yüksekte ve bunun da böyle bir farkı oldu. Şimdi arkadaşlar lambamı kapatıp ve şu anda kullandığım ışığı kapatıp hiçbir ışıksız ortam ve e, bu ışığın farkını gözlemleyeceğiz. Hemen ilk başta şunu kapatayım arkadaşlar. Şimdi de diğer ışığı kapatayım. Evet, şu anda sadece monitörden e, ışık geliyor. Büyük ihtimal beni Göremiyorsunuz bile veya çok az görüyorsunuz. Şimdi hemen ışığı açayım arkadaşlar. Şöyle açalım. Ve şu anda en yüksekte, hemen en düşüğe alalım. Şu anda en, en düşükte beni böyle görüyorsunuz. Şimdi de en yükseğe alalım arkadaşlar. Hemen şöyle alalım. Ve şu anda e, beni en yüksekte görüyorsunuz. Hatta şunu biraz şöyle hareket ettireyim. Biraz duvara da ışık versin. Şu anda da beni en yüksekte görüyorsunuz. Karşılaştırma bu kadardı arkadaşlar. Evet, farkları gördünüz. Alınır mı alınmaz mı e, bilmiyorum. O size kalmış. Ama bence en uygun alınabilecek ışıklardan bir tanesi. Ben ring light mı alayım dedim. Bunu mu çok arasında kaldım. Hatta ring light sipariş ettim. Sonra e, Godox getirmedi falan. Orada da Godox L R yüz yirmi ring light sipariş etmiştim. Sonrasında ise e, bu ürünü aldım. Bu arada bana toplam maliyeti bu e, kırk beş elli lira civarına geldi arkadaşlar adaptör. Tripod arkadaşlar hemen şöyle göstereyim, o da e, tripod otuz bir yirmi A olması lazım. Şöyle bir e, tripod. Gerçekten ilk e, acemi bir tripod. Yalnız benim işimi idare ediyor. Bu arkadaşlar yaklaşık kırk lira falandı. Yani seksen etti şu anda. Bu da arkadaşlar iki yüz doksan dokuzdu. Yalnız hepsi burada da sepette bir şeyler oldu ve iki yüz kırk dokuza düştü. Yani üç yüz otuz lira civarı oldu. Yalnız e, bu indirim, buna elli liralık indirim olmasaydı arkadaşlar üç yüz seksen dört yüz civarına ben bu ışığı alacaktım. Her şeyle birlikte. Dediğim gibi alınır mı alınmaz mı o tamamen sizin tercihiniz bence ama aydınlatması e, güzel. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu gibi inceleme videoları gelmesini istiyorsanız da kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Ara sıra böyle inceleme videoları çekeceğim. Kendime yeni ekipman aldıkça. Bu da bu arada ilk inceleme video deneyimim. Eksik yaptığım bir şeyler olursa aşağıda yorum kısmı var. Oraya yazabilirsiniz. Bu arada abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Benden bugünlük bu kadardı. Şimdilik görüşmek üzere.